Değerli izleyiciler merhaba. Kuran Işığında Kavramlar bölümünden sevgiler ve saygılar. Yepyeni bir programla karşınızdayım. Bu programımızda yaşarken Allah'ı unutanlar yahut yokmuş gibi yaşayanlar konusunu işleyeceğim. Bu konu içerisinde fıtrat nedir? E, fıtratta var olan, mevcut olan değerler nelerdir? Takva, fıskı fucur kavramlarıyla birlikte işlemeye çalışacağım. Takva nedir? Takvayı oluşturan sebepler nelerdir? E, takvalı insanlara ne denir? Takva bir gösteriş midir yoksa bir davranış biçimi midir? İnsanı fıtrattan, takvadan uzaklaştıran sebepler nelerdir? Fıskı fucur dediğimiz, yani Kur'an'da fasıklık ve fucur kavramları geçer. Şems suresinde fücur kavramı ve Haşr suresinin on dokuzuncu ayetinde fasıklık kavramı geçer. Yani yoldan çıkmış, yoldan çıkan kimseler kimlerdir? O insanları yoldan çıkaran sebepler nelerdir? Ulu orta çirkin davranışlarda, nobran davranışlarda açıktan günah işleyen kimselerin durumundan, bu modern çağda dünyada Allah'ı unutmak ya da yokmuş gibi bir hayat sürmek, yokmuş gibi bir hayat sürmenin ne anlama geldiğini sizlere anlatmaya çalışacağım program süresi içerisinde. Evet, programa geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yaparak paylaşımlarda bulunmayı lütfen unutmayınız. Kıymetli izleyiciler, insan çok önemli bir varlıktır. Varlık içerisinde insanın konumu, durumu çok özeldir. Gerçi Allah'ın yaratmış olduğu bütün varlıklarda güzel özellikler vardır ama yeryüzünün imar edicisi ve yeryüzünü e, ümranlığa ulaştıran, ıslah edici eylemlerde bulunacak insan elbette ki daha önemlidir. Dolayısıyla da insan yeryüzünün halifesi olduğuna göre, yani yeryüzünü imar edici bir pozisyonda olduğuna göre insandan beklenilen durumlar vardır. Her şeyden önce Cenab-ı Hak yokluk aleminden varlık alemine insanı çıkarmış ve ona sorumluluklar teklif etmiş. İnsan da bu sorumluluğu kabul etmiştir.
Hani Araf suresi ayetlerinde geçen duruma göre e, Yüce Allah insana, insanoğluna ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da evet sen bizim Rabbimizsin demişler ve bir misak, yani metafizik boyutta bir misak oluşturulmuştur. Dolayısıyla da insan sorumlu bir varlıktır. Sorumluluk bilinci içerisinde hareket etmesi gereken bir varlıktır. Yokluk aleminden varlık alemine çıkarıldıktan sonra insana fıtratında, yani fıtrat nedir? İnsanın naturesi, yani yaratılış özelliği yarat yahut da yaratılış kodu demektir. O kodun içerisinde, yani yaratılışında, fıtratında e, insana bir takım yetiler, melekeler verilmiştir. Dolayısıyla da bunlardan birisi nedir? Birisi takva, yani iyiliğe ulaşma, iyi olma, iyi hal durumunda bulunup iyilik üretip ve takvaya ulaşmak. Böylelikle Allah'a ulaşma diyoruz buna. İkincisi nedir? Onun nefsinde yüklü olan kötülükler de vardır. Fakat Allah insanı ne takvalı olmaya zorlamış ne de işte kötülük yapmaya zorlamış. İnsanı serbest bırakmış. Dolayısıyla da tercihini insan kendisi kullanacak. Hani Şems suresinde geçen sekizinci ayette geçtiği gibi orada diyor ki insanın diyor kendine kötülükleri ilham eden ya da iyiliği, yani takvayı e, ilham eden durum vardır diyor. Dolayısıyla da bu iki değeri insan işleyecektir. Bir bakıma şöyle diyebiliriz. İnsan bir maden gibi düşünün, o madenin işlenmesine bakın. Eğer ki madeni, o madeni akıl, irade ve vahyin ışığında Allah'ın emir ve talimatları doğrultusunda yahut da kendi içindeki var olan özle birlikte onu işlerse cevher haline, mücevher haline gelmiş olur. Ya da işlemez, nefsinin isteklerini, arzularını yerine getirirse böylece ne yapmış olur? O maden curufa dönüşmüş olur. Yani posa gibi düşünün, değersizdir. Oysa ki İnsan suresinin birinci, ikinci, üçüncü ayetlerinde Yüce Allah buyuruyor ki, insan henüz bilinmezken Bir değeri yokken, yani değersiz bir şey iken, yok iken yahut da değersiz bir şey, bir şey iken biz onu değerli hale getirdik. Dolayısıyla da yaratılışın sebebi de ortaya çıkıyor. Yani insan diyebilir ki neden yaratıldım? Niçin beni yarattı? Ben mi istedim benim yaratılmamı? Yok. Aslında Allah'ın ona vermiş olduğu bir değerdir. Yokluk aleminden varlık alemine çıkıp ve aynı zamanda saygın bir varlık olması için onu hayatının aşamalarında zorlu sınavlara, imtihanlara tabi tutarak o imtihan sürecini başarıyla tamamlayan, yani iyilik ve güzellik doğrultusunda başarıyla tamamlayan insana değer verilmiş oluyor. Dolayısıyla da beni Allah niçin yarattı? Yaratmasaydı ya deme şansına sahiptir. Çünkü aslında Allah insana değer vermiştir ve onu yokluk aleminden varlık alemine çıkarmıştır. Dolayısıyla da varlık içerisinde saygın bir konuma gelmesi için önüne fırsatlar, imkanlar koymuştur. Artık kişinin bunu değerlendirip değerlendirmeyeceği kendi elindedir. Dileyen Allah'a varan yolu tutar, istikamet eder, müstakim olur gider. Dileyen de başka yollara sapabilir. Kaldı ki Haşr suresinin on dokuzuncu ayetinde Estağfirullah ve la tekunu kellezine nesullaha fe ensahum enfusehum ayetinde ulaikümül fasikun. Evet, diyor ki Allahu Teala, Allah'ı unutan, bu yüzden de Allah'ın onlara kendilerini unuttuğu kimseler, unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte yoldan çıkanların ta kendisi bunlardır. Burada fasık kavramı devreye giriyor. Yani fasıklık demek yoldan sapmak, yoldan çıkmak yahut isyan etmek, o fıtratındaki değerleri kullanmamak, değerleri gün ışığına çıkarmamak, yani eylem ve davranışlara dönüştürmemesi durumunda insan fasık konumuna, durumuna düşmüş olur. Şimdi buradan baktığımızda demek ki Allah'ı unutan insanlar var. Yani Allah'ı kabul etmeyen, tanımayan insanlar vardır. Tercih onlarındır.
Yani Allah yok, Allah yoktur diye inanan insanlar vardır ki sorumluluk onlarındır. Biz onların diyeceğine, diyeceğimiz bir şey yoktur. Dolayısıyla o onların kendi tercihleridir. Dolayısıyla da Allah yoktur deyip, yani yok sayıp fakat Allah varmış gibi davrananlar da vardır. Bu farklı bir olaydır. Yani Allah yok diyor. E, dolayısıyla da Allah'ın varlığını kabul etmiyor. Bir otoritenin varlığını kabul etmiyor. Kurallar, kaideler kabul etmeyen böyle kişiler, şahsiyetler vardır. Fakat davranışlarına baktığımızda da bu kimselerin sanki Allah varmış gibi davrandıklarını görüyoruz. Nasıl mesela bazı noktalarda bu tür insanların dürüst olduklarını görebiliyoruz. Doğru davrandıklarını görebiliyoruz. Ee, insancıl olduklarını görebiliyoruz. Fakat onlar da iman dediğimiz, yani inanç dediğimiz Allah'a iman ve inanç, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etme inancının olmadığını da görüyoruz. Fakat başka bir insan tipi de var ki o da Allah'ın varlığına inanıyor. Onun efendim e, varlığına inandığı gibi emirlerini kabul ediyor, nehirlerinden, yasaklarından kaçınmayı kabul ediyor. İşte dünya hayatında doğru, dürüst insan olabileceğini, Allah'ın vahyiyle kendi hayatını güzelleştireceğini kabul ediyor. Bu dünyada yapıp ettiklerinin mutlaka e, yarın ahirette hesabının verileceğini de kabul ediyor. İnanıyor yani. Hesap verilebilirlik bir düşünce içerisinde. Yani sorumlu kendini hissediyor. Sorumluluk bilinciyle davranıyor. Böyle insanlar da vardı. Bunlara Kur'an kavramından söylüyoruz. Mümin, inanan insan, istikamet sahibi, müstakim insan diyoruz. Fakat bunun tam da tersinden baktığımızda yine Allah'ın varlığına inanıyor. Allah'a söz veriyor. Ben senin varlığını kabul ediyorum, emirlerini kabul ediyorum, yasaklarından sakınacağıma dair söz veriyorum. İşte haramlardan, günahlardan sakınacağıma dair söz veriyorum. Sen ne emrediyorsan ben onu yapacağım diye o da bir söz vermişlik içerisinde oluyor. Ve fakat davranışlar olarak baktığında sanki Allah yokmuş gibi davranıyor.
Yani eylemlerine, davranışlarına bakarken baktığımızda görürüz bu tür insanlar sanki Allah yokmuş gibi davranıyor. Mesela günaha dalarken Allah yokmuş gibi, çalarken yani başkasına ait olan bir şeyi çalarken Allah yokmuş gibi davranıyor. Yahut da kamu malına, e, kamu malından aşırırken Allah yokmuş gibi, yetimin malına efendim gasp ederken Allah yokmuş gibi, birisini öldürürken, darp ederken, vururken Allah yokmuş gibi davranıyor. Aslında bu kimse Allah'a inanıyor. Allah'ın varlığına inanıyor. Öldükten sonra da hesap verilebilirlerine de inanıyor. Ama davranışlar bakımından e, sanki inanmıyormuş gibi yahut da Allah yokmuş gibi, Allah yokmuş gibi davranıyor. Yani unutuyor. Şimdi Haşr suresinde ayette geçtiği gibi Allah'ı unutanlar bu iki gruptur. Birisi Allah'a inanmayanlar, yani inkarcılar, Allah'ın varlığını inkar edenler. Evrenin yaratıcısı olan Allah'ı inkar edenler, bir de evrenin yaratıcısının Allah olduğuna inananlar, yani müminler. Müminler içerisinde de davranışsal olarak baktığında Allah yokmuş gibi davrananları görüyoruz. E, Allah'ı unutuyor. Yahut eylem yaparken Allah'ı unutmuş oluyor. Şimdi burada bir paradoks var. Yani kişi ne yapıyor? Allah'a inanıyor. İşte onun gö- göndermiş olduğu kitaba, o ilahi mesaja inanıyor. Peygambere inanıyor. E, Allah da o kitapta emirleri var, yasakları var. Yani talimatlar var, kurallar var, yasalar var. Bunlara uygun davranabileceğini sözünü veriyor. Fakat davranış bakımından baktığınızda o kişi sanki Allah yokmuş gibi davranıyor. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Şimdi mesela Allah'a inanmadığı halde inanmış olan, inanmış gibi kendini gösteren insanların da konumu, durumu var. Şimdi Allah'a inanmıyor. Onu içinden, kalbinden Allah'a inanmıyor ve fakat inanmış gibi görünüyor. Yani dilinden yahut da şekil, davranışsal olarak, davranışsal olarak İnan, inanıyormuş gibi görünüyor. Oysa ki bu insan, bu karakter yani insan tipi kesinlikle Allah'a içinden inanmadığını kendisi biliyor, Allah da biliyor. Şimdi bunun pozisyonuna da bakın. Bunun pozisyonu neydi? Kur'an'da kavramsal olarak münafıktı. Yani nifak ehli, nifakçı insan demektir. Yani inanma, içinden, kalbinden Allah'a inanmadığı halde inanmış gibi görünenlere Kur'an kavramından söylüyoruz, münafık deniliyor. Yani bugünkü modern manada çifte standartlı diyoruz. Dolayısıyla da burada da bir çelişik var. Demek ki insan özü çok önemli. Sözü de çok önemli. Eylemleri yani ameli de çok önemli. Özellikle söz ile eylem birliği çok önemlidir. Söz ile yani söylemiş olduğu söz ile işte vermiş olduğu sözle işte vaatle neyse onunla eylemleri de birbirlerine örtüşüyorsa bu doğru bir davranıştır ve bu kimse mümindir. Hayatını o verdiği sözle, inandığı ilkelerle hayatını yaşarken sürdürürse, haramlardan ve günahlardan sakınırsa, işte hayvan haklarından, insan haklarından vesaire vesaire bütün haklara saygılı olursa bu kimse takva ehli insandır. Yani duyarlı davrandığından dolayı Allah'ın ödülüne efendim mazhar olan kimselerdir. Muttaki deniliyor buna. Muttaki insanlar. Yani takva sahibi, sorumluluk bilinciyle hareket eden, yaratılış amacına uygun davranan. Takva nedir derken şunu da açıklayalım burada. Takva klasik manada Kur'an meallerinde, çevirilerinde ve tefsirlerde Allah'tan korkma. Yani Allah'tan korkarak, çekinerek işte haramlara ulaşmamak, haram işlememek, günah işlememek, işte yanlış yapmamak, doğru olmak, dürüst olmak gibi. Korkarak, Allah'tan korkarak. Bu bir klasik bir tanımdır. Aslına bakarsanız itteka kelimesinin birçok anlamları vardır, kavram olarak anlamları vardır. Bunlardan evet birisi Allah'a saygılı olmaktır. Allah'a saygı duymaktır. Allah bir şeyi bir insana emretmişse onu saygıyla karşılamaktır. Bir şeyi yasaklamışsa onu saygıyla karşılamaktır. Yapmış olduğu işlemi, ameli sırf Allah beni cennete koysun diye yapmaz. Demin söyledim, muttaki yani takva el insan. Ya Allah emrettiği için, Allah bana bunu tavsiye ettiği için yapmaktır. Doğru olan budur. Yani demek ki birinci takvanın bir anlamı nedir? Anlamı, ikinci anlamı yaratılış amacına uygun davranışlar sergilemektir. Yaratılış amacı nedir insanın yaratılış amacı? İşte içindeki o özü dışarıya çıkarmak, yani güzellikleri çıkartmak ve çirkinlikleri bastırarak yeryüzünü imar ve ıslaha çalışmaktır. Yani model bir insan olmaktır. İnsan gibi insan olmaktır. Diğeri nedir? Diğeri de Allah'ın sevgi ve merhametine mazhar olmaktır. Yani takva Allah'ın sevgi ve merhametine mazhar olmak, sevgi ve merhametinden mahrum kalma endişesi taşıyarak kulluk vazifesini yerine getirmektir. Evet. Dolayısıyla da <clears throat> takva ehli insanlar, yani biraz önce söylediğimiz gibi gösteriş değildir, bir rol değildir bu. Hakiki ve samimi bir şekilde takvalı olabilmek için insan çaba sarf etmesi lazım. Bunun için de işte feelhemaha fucuraha ve takvaha, Şems suresi sekizinci ayette geçen bu ayetin ruhun oradaki fıtratındaki olan o yetiyi, melekeyi yahut da e, oradaki o değer dediğimiz takva değerini ortaya çıkarmaktır. Her şeyden önce takva elbisesi giymektir. Bu ne demektir? Yani e, munis bir insan olabilmektir. Düşüncesinden, davranışlarından, eylemlerinden güzel bir insan olabilmektir. Yani temsili bir insan, örnek bir insan olabilmektir. İşte ticaretinde, siyasetinde, efendim konu komşu ilişkilerinde iyi bir insan olabilmek, iyi davranışlarda bulunabilmek. Siyasetinden tutun, efendim sanatına, ürettiği her şeye, her şeye bu güzelliğin yansıtmasıdır. Yani o takvayı orada göstermelidir. Yoksa görsünler diye şekil ve biçim anlamında takva bu anlamda değildir. Takva insanın ruh güzelliğidir, kalp güzelliğidir ve kalbindeki ve ruhundaki o güzelliğin, o erdemin, değerin davranışlar halinde ortaya çıkmasıdır. Evet.
Şimdi tekrar ayete geçiyoruz. Haşr suresi on dokuzuncu ayeti, Allah'ı unutan ve bu yüzden de Allah'ın onlara kendilerini unuttuğu kimseler gibi olmayın diyor. Demek ki insan yaşarken Allah merkezli bir yaşam sürmesi lazım. Allah merkezli. Yani hep Allah hatırında olmalı. Hatırlayarak. Tabii ki bu biraz önce söyledim. Yani işte Allah görüyor beni. Dolayısıyla da korku anlamında değil. İşte bu davranışlarımı, bu davranışlarımı yaparsam Allah beni cennetine koyar, yoksa cehennemine koyar düşüncesiyle de değil. Bunların belki hepsi aynı şeyde değerlendirilebilir. Ama önemli olan, önemli olan nedir? O kendi yaratıcısına, kendi yaratıcısına saygılı olmaktır. Ve o e, yaratıcısının yaratmış olduğu varlıklara da saygılı olmaktır. Diğeri de unutanlar kimlerdir? Yani Allah e, yokmuş gibi davrananlardan birisi de yahut da Allah'ı unutanlardan birisi de kimdir? Bu da Allah'a inanmayanlardır. Şimdi bu kimselere de e, bir mücadele içerisine girmek değildir. Onların tercihleridir. Adam işte evreni Allah yaratmamıştır, kendiliğinden olmuştur. Şimdi tabii ki burada mantıksal baktığımız zaman da çok sıkıntılar vardır. Yani ortada bir eser varsa her eserin müessiri vardır. Yani bir yapıcısı, efendim meydana getiricisi vardır. Hani fizikte bir kural vardır. Hareket eden bir cismin mutlaka hareket ettiricisi vardır. Kendiliğinden hareket etmez. Dolayısıyla da evren de kendiliğinden olmuş değildir Big Bang'le. Dolayısıyla da mutlaka bir e, evrenin ve içindekilerinin e, yaratıcısı vardır. Bunu kabullenmekte zorluk çekebilirler insanlar. Bir diyeceğimiz yoktur. Ama onlar da yok saymaları da bir sıkıntı, bir problem demektir. Yani evrenin yaratıcısı yoktur, kendiliğinden olmuş demek de bir bakıma onlar da Allah'ı unutmuşlar. Çünkü fıtratlarında vardır o değer. O değeri unutmuşlardır. İnsan kendi kendini unutur mu? İnsan kendi kendini inkar edebilir mi? Etmesi mümkün değildir. Bir bakıma kendi kendini inkar manasındadır. Dolayısıyla da Allah'ı unutanlar ya da e, yokmuş gibi davrananlar, her iki açıdan da sorunsal oluşturuyor. Oysa ki inanan insanlar, Allah'ın varlığına inanan insanlar da işlemiş oldukları kötü, çirkin, yanlış davranışları yokmuş gibi yok sayarak, yok sayarak e, işlemeleri bir problemdir. E, dolayısıyla da Allah yok deyip o şekilde inanan insanların, yani Allah'ın varlığına inanmıyor ama başka bir şeye inanıyor herhalde. O insanların da Allah'ı yok saymaları ve Allah'ı unutmaları elbette.